Bu çalışmada sac levha olarak tasarlanmış bir modelin statik analizini gerçekleştireceğiz. Analizimiz esnasında oluşturacağımız mesh yapısının bundan önce yaptığımız çalışmalardan biraz daha farklı olduğunu gözlemlemiş olacağız. Horseshoe isimli parçamı açtım. Parçamı incelediğimde parçamın sac levha olarak tasarlanmış olduğunu görüyorum. Bunu SolidWorks Simulation'da otomatik olarak algılayarak mesh yapımı belirlemiş olacaktır. Şimdi analizimi yapmak üzere Simulation sekmesinden Study Advisor'ın altındaki tırnağa tıklayarak New Study diyorum. Analiz tipimi statik analiz olarak belirtiyorum ve çalışmamın adını sac levha olarak yazıyorum. Analiz ağacına baktığım zaman az önce bahsettiğim gibi SolidWorks Simulation'ın tasarımımı otomatik olarak algılayıp simgesini de diğer çalışmalardan farklı olarak gösterdiğini görüyorum. Şimdi malzememe sağ tıklayarak malzememi uyguluyorum. Galvaniz çelik kullanacağımı söylüyorum ve uyguluyorum. Daha sonra Fixtures'a sağ tıklayıp Fix Geometry diyerek sabitlemek istediğim yerleri seçiyorum. Böylece parçayı alt taraflarından sabitlemiş oluyorum ve işlemimi onaylıyorum. Daha sonra External Loads'a gelip Force'u seçerek yük uygulamak istediğim yüzü seçiyorum. Ve yükümün yönünü tayin etmek üzere Selected Direction diyorum. Yönümü tayin edecek bir geometri seçiyorum ve kuvvetimi dört yüz elli Newton olarak belirtiyorum. Daha sonra modelimin mesh yapısını oluşturmak üzere mesh'e sağ tıklıyorum ve Create Mesh diyorum. Burada parametrelerle oynamadan sadece mesh oluşturma yöntemimi Curvature Based Mesh yapıyorum. Böylece parçamın düz yerlerinde büyük mesh elemanları kullanacak, radyuslu bölgelerde ise daha küçük mesh elemanları kullanmış olacak. Mesh yapımı da oluşturmuş oldum. Curvature Based Mesh kullandığım için gördüğünüz gibi düz yerlerde, e, daha büyük elemanlar, radyuslu bölgelerde ise daha küçük mesh elemanları kullanmış durumda.
Burada dikkatimi çeken hususlardan bir tanesi ise mesh yapısının iç ve dış yüzlerinin farklı renklerde olması durumudur. Bunun nedeni benim şu anda oluşturduğum mesh yapısının hiçbir kalınlığının olmamasıdır. Parçam sac levha olarak tasarlandığı için sistem bunu otomatik olarak algılıyor ve meshlemesini yüzeysel üçgen elemanlar kullanarak yapmış oluyor. Ve mesh yapımızın iç ve dış yüzlerini ayırt edebilmemiz için iç tarafını kahverengi, mesh yapısının dış tarafını ise parça renginde bana göstermiş oluyor. Peki neden yüzeysel üçgen elemanlar kullanmam gerekiyor? Veya sac levhada neden böyle bir tanımlama yapmam gerekiyor? Hemen size şöyle bir durumu göstermek istiyorum. Buradaki parçamı yüzeysel üçgen elemanlarla meshlediğim zaman bana oluşturduğu mesh elemanı sayısı, mesh'in üzerine sağ tıklayarak Details dediğimde beş bin sekiz yüz kırk sekiz olarak oluşturmuş olduğunu görüyorum. Eğer ki buradaki yapıyı önceki örneklerde olduğu gibi üçgen piramit elemanlar kullanarak katı mesh kullanmış olsaydım, o zaman oluşturacağı eleman sayısı yine mesh'in üzerine sağ tıklayıp Details'tan baktığımda on yedi bin civarında olacaktır. Katı elemanlar kullanarak meshleme yaptığımda on yedi bin eleman, sac levha olarak tanımladığımda, yani yüzeysel üçgen elemanlar kullandığımda beş bin eleman. Bu ne anlama geliyor? Sizin sonuca daha hızlı ulaşacağınız anlamına geliyor. Dolayısıyla sac levhayla tasarlanmış veya sac levha gibi ince parçalarınız bulunduğunda yüzeysel üçgen elemanlar kullanarak tasarım yapmak çok daha avantajlı olmuş oluyor. Bu farkı da gördükten sonra analizimi çözdürüyorum. Ve böylece analizimde sonuca gitmiş oluyorum. Burada şu anda bana von Mises gerilmesinin on iki megapascal olduğunu söylemiş oluyor. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir husus var. Modelimizi meshlerken kalınlığı olmayan yüzeysel üçgen elemanlar kullandığından dolayı benim parçamın üstündeki ve altındaki gerilme değerlerini farklı yerlerde göstermesi gerekiyor. Şu anda bana parçamın üst yüzündeki gerilme değerlerini gösteriyor. Bunu nereden anlayacağım? Stres gerilmesinin Bunu nereden anlayacağım? Bunu sol tarafta Results'ın altındaki sonuçların gösterildiği yerden stresin üzerine çift tıkladığımda bana gerilme sonuçlarını gösterdiği arayüzde burada top face yani parçamın üst yüzü olarak gösterildiğini görüyorum. Eğer ki parçamın alt yüzündeki gerilmeleri görmek istersem buradan top değil bottom'ı seçiyorum ve işleme tamamlıyorum. Böylece buradaki sonucun çok az da olsa değişmiş olduğunu görüyorum. Eğer ki siz sonuçlarınızda her ikisini de görmek isterseniz o zaman buraya yeni bir sonuç eklemeniz gerekiyor. Bunun için Results'ın üzerine sağ tıklayıp buradan Define Stress Plot demiş olmanız gerekiyor. Böylece buradan yeni bir sonuç ekleme şansına sahip olmuş oluyorsunuz. Az önceki gösterilen sonuç parçamın alt yüzündeki sonuç olduğundan dolayı şimdi üst yüzündeki sonucu görmek istediğimi söyleyerek işlemi onaylıyorum. Böylece stres birde parçamın alt yüzündeki gerilmeleri görürken stres ikide parçamın üst yüzündeki gerilmeleri görmüş oluyorum.